Evet efendim, şimdi Cümbüş ekibi aynı performansı gerçekleştirecek. Ne iş yapıyorsunuz efendim? Yes. Emeklisiniz sen. Muhasebe emeklisisiniz. Peki emekli oldunuz ve şu anda bir tatile gidiyor olsaydınız nereye giderdiniz? Karadeniz. Karadeniz efendim. 3, 2, 1.
Oksijene bak be, paradise bak be, inanmıyorum. Süper tatil ya.
Çayırından öte izcidir.
Aa,
İzleyecek insanlar. Sen de bizim gibi oynayacaksın. Çayırından öte izcidir. Aa, benim beyin takası geliyor.
Ne?
Benim beyin takası geliyor.
Kaka mı?
Tekeleme, benim beyin takası geliyor.
Ay, anlamıyorum ya.
Benim beyin takası geliyor.
Hey, kesilin sağ.
15 saniye.
Çayırından öte izcidir. Bizim insanlar bizim gibi daha. Beyin takası geliyor. Ha, bizim beyin takası geliyor. Kaka mı? Kaka değil, beyin takası geliyor.
Oy, kesilin sağ.
Nece konuşuyorsunuz, anlamıyorum.
7 saniye.
Gidelim yani. Bizim beyin takası geliyor.
Aa, ben de nece konuşuyorsun? Konuşma.
Oy.
3 saniye.
Yani.
1 saniye.